Batı Felsefesi Tarihi üçüncü Cilt yirmi dördüncü Bölüm Schopenhauer. Schopenhauer bin yedi yüz seksen sekiz bin sekiz yüz altmış filozoflar arasında birçok bakımdan kendine özgüdür. Kötümserdir. Oysa neredeyse diğer bütün filozoflar bir anlamda iyimserdir. Kant ve Hegel gibi tam akademisyen değildir. Ama akademik geleneğin tam dışında da değildir. Hristiyanlığı sevmez. Hindistan'ın dinlerini hem Hinduizmi hem Budizmi tercih eder. Engin kültürlü bir kişidir. Etikle olduğu kadar sanatla da ilgilenir. Milliyetçilikten alışılmadık ölçüde uzaktır. Kendi ülkesinin yazarları kadar İngiliz ve Fransız yazarlara da aşinadır. Çağrısı profesyonel filozoflardan çok inanabilecekleri bir felsefe arayan sanat ve edebiyat insanlarıydı. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın çoğu felsefesinin ayırt edici özelliği olan iradeye vurgu başlattı. Ama ona göre irade metafizik olarak temel olmasına rağmen etik açıdan kötüdür. Ancak bir kötümser için olanaklı olan bir karşıtlık. Felsefenin üç kaynağını Kant, Platon ve Upanishadları kabul eder. Ama Platon'a düşündüğü kadar borçlu olduğunu sanmıyorum. Bakışının Helenistik çağla belli bir mizaç yakınlığı vardır. Yorgun ve hastalıklıdır. Zaferden çok barışa, kaçınılmaz olarak meyhude gördüğü reform girişimlerinden çok sükunete değer verir. Anne ve babası doğduğu Danzig'de önde gelen tüccar ailelere mensuptu. Babası İngiltere'yi bir özgürlük ve zeka ülkesi olarak gören bir Voltaire'ciydi. Danzig'li pek çok yurttaşla birlikte Prusya'nın özgür kentin bağımsızlığına saldıranlardan nefret ediyordu. Ve bin yedi yüz doksan üçte Prusya'ya bağlanmasına öfkelendi. O kadar öfkelendi ki önemli bir maddi zararla Hamburg'a taşındı. Schopenhauer bin yedi yüz doksan üçten bin yedi yüz doksan yediye kadar Hamburg'da babasıyla birlikte yaşadı. Sonra iki yılını Paris'te geçirdi. İki yılın sonunda çocuğun Almancayı neredeyse unuttuğunu görünce sevindi. bin sekiz yüz üçte İngiltere'de bir yatılı okula yerleştirildi. Oradaki samimiyetsizlikten ve ikiyüzlülükten nefret etti. İki yıl sonra Hamburg'da bir ticarethanede katip olup babasını memnun etti. Ama iş dünyasında bir kariyerden nefret etmekteydi. Akademik ve edebi bir yaşam istiyordu. Babasının olasılıkla intihar sonucu ölümüyle bu isteğini gerçekleştirmek olanaklı oldu. Annesi ticareti bırakıp okula ve üniversiteye gitmesini istiyordu. Bunun sonucunda annesini babasına tercih ettiği sanılabilir. Ama tam tersi oldu. Annesini sevmedi ve babasını hep sevgiyle andı. Schopenhauer'in annesi edebi özlemleri olan bir hanımefendiydi ve Jena Savaşı'ndan iki hafta önce Weimar'a yerleşmişti. Orada bir edebiyat salonu açtı. Kitaplar yazdı ve kültür insanlarıyla dostluklar kurdu. Oğluna fazla düşkün değildi ve onda sürekli kusur arıyor, onu tumturaklı ve içi boş acındırma konusunda uyarıyordu. O ise annesinin zamparalarından rahatsız oluyordu. Reşit olduğunda kendisine mütevazı bir beceri mirası aldı. Ondan sonra annesiyle birbirlerini giderek daha fazla katlanılamaz buldular. Schopenhauer'in kadınları küçük görmesi kuşkusuz en azından kısmen annesiyle kavgalarından kaynaklanır.
Daha Hamburg'dayken romantiklerin özellikle de Tieck, Novalis ve Hoffmann'ın etkisi altına girmişti. Yunanistan'a hayran olmayı ve Hristiyanlıktaki İbrani öğeler hakkında kötü düşünmeyi onlardan öğrendi. Başka bir romantik, Friedrich Schlegel ondaki Hint felsefesi hayranlığını pekiştirdi. Reşit olduğu yıl bin sekiz yüz dokuz Göttingen Üniversitesi'ne gitti ve orada Kant'a hayran olmayı öğrendi. İki yıl sonra Berlin'e gitti. Orada esas olarak bilim çalıştı. Fichte'nin seminerlerini dinledi ama onu küçümsedi. Bağımsızlık Savaşı'nın heyecanına kayıtsız kaldı. Schopenhauer bin sekiz yüz on dokuzda Berlin'de Privatdozent oldu. Ders saatlerini Hegel'inkiyle aynı saatlere denk getirme gibi bir kibri vardı. Hegel'in dinleyicilerini kendine çekmeyi başaramayınca ders vermeyi bıraktı. Sonunda Frankfurt'ta yaşlı bir bekar olarak yaşamaya koyuldu. Atma, Dünya Ruhu adında bir kaniş köpeği vardı. Günde iki saat yürür, uzun bir pipo içer, London Times okur, kendi ününe ilişkin kanıtlar arayıp bulan muhabirler çalıştırırdı. Demokrasiye karşıydı ve bin sekiz yüz kırk yedi devriminden nefret ediyordu. Tinselciliğe ve büyüye inanıyordu. Çalışma odasında Kant'ın bir büstü ile Buda'nın bronz bir heykeli vardı. Bu yaşam tarzıyla erken kalkmak dışında Kant'ı taklit etmeye çalıştı. Başlıca eseri İrade ve Tasarım olarak Dünya bin sekiz yüz on sekizin sonunda yayımlandı. Kitabın çok önemli olduğuna inandı ve kitaptaki bazı paragrafları kutsal ruh tarafından yazdırıldığını söyleyecek kadar ileri gitti. Hiç ilgi görmeyen kitabı büyük bir hayal kırıklığı yarattı. bin sekiz yüz kırk dörtte yayımcıyı ikinci baskı yapmaya ikna etti. Ama ancak yıllar sonra özlediği ilgiyi gördü. Schopenhauer'in sistemi bir Kant uyarlamasıdır. Ama eleştirinin Fichte ve Hegel tarafından vurgulanan yanlarından çok farklı yanlarını vurgulayan bir uyarlamadır. Fichte ve Hegel kendinde şeyi bir tarafa atıp bilgiyi metafizik olarak temel yaptılar. Schopenhauer kendinde şeyi korudu ama onu iradeyle özdeşleştirdi. Algıya benim vücudum olarak görünen şeyin gerçekte benim iradem olduğunu savundu. Kant'ın bir gelişimi olarak bu görüş için pek çok Kantçının kabul etmek isteyeceğinden daha fazla söylenecek söz vardı. Kant, ahlak yasasına ilişkin bir incelemenin bizi fenomenlerin ötesine götürüp duyu algısının veremediği bilgiyi bize verebildiğini savunmuştu. Ahlak yasasının özünde iradeyle ilgili olduğunu da savunmuştu. İyi bir insan ile kötü bir insan arasındaki fark, Kant'a göre kendinde şeyler dünyasında bir farktır ve aynı zamanda istemlerle ilgili bir farktır da. Bunun sonucu olarak Kant'a göre istemler fenomenler dünyasına değil, gerçek dünyaya ait olmalıdır. Bir isteme karşılık gelen fenomen bedensel bir harekettir. Schopenhauer'e göre bedenin iradesi gerçeklik olan görünüş olmasının nedeni budur. Fakat fenomenlerin arkasında bulunan irade çok sayıda farklı istemden oluşmaz. Kant'a göre hem zaman hem uzam ve bu konuda Schopenhauer onunla hemfikirdir, yalnızca fenomenlere aittir. Kendinde şey uzamda ya da zamanda değildir. Bu nedenle benim iradem gerçek olması anlamında tarihli olamaz. Farklı istenç edimlerinden de oluşmaz. Çünkü çoğulluğun kaynağı uzam ve zamandır. Schopenhauer'ın tercih ettiği skolastik ifadeyi kullanırsak, Bireyleşim ilkesi bu nedenle benim iradem tek ve zamansızdır. Hatta bütün evrenin iradesiyle özdeşleştirilir. Benim ayrı olmam, öznel uzamsal zamansal algı aygıtından kaynaklanan bir yanılsamadır. Gerçek olan canlı ve cansız doğanın seyri içinde ortaya çıkan tek büyük iradedir. Buraya kadar Schopenhauer'ın kendi kozmik iradesini Tanrı'yla özdeşleştirmesini ve Spinoza'nınkinden farklı olmayan erdemin ilahi iradeye uygunluğa dayanacağı panteist bir öğreti öğretmesini bekleyebiliriz. Ama bu noktada onun kötümserliği farklı bir gelişmeye yol açar. Kozmik irade kötüdür. İrade tümden kötüdür ya da her durumda sonsuz ıstıraplarımızın kaynağıdır. Istırap tüm yaşam için elzemdir ve bilgi arttıkça artar. İradenin ulaşılınca memnuniyet getirecek sabit bir amacı yoktur. Sonunda ölüm galip gelmesine rağmen tıpkı patlayacağını bile bile bir sabun köpüğü olabildiğince uzun süre üfleyerek olabildiğince büyük yapmamız gibi. Beyhude amaçlarımızın peşine gideriz. Mutluluk diye bir şey yoktur. Çünkü yerine getirilmemiş bir istek acıya neden olur ve elde etmek yalnızca doygunluk getirir. İçgüdü insanları üremeye teşvik eder ve bu da ısraf ve ölüm için yeni bir vesile yaratır. Utanma ile cinsel edimin bütünleşmesinin nedeni budur. İntihar yararsızdır. Ruh göçü öğretisi harfiyen doğru olmasa bile bir mit biçiminde hakikat taşır. Bütün bunlar çok üzücüdür. Ama bir çıkış yolu vardır ve bu yol Hindistan'da keşfedildi. Mitlerin en iyisi Nirvana, Schopenhauer'ın sükût olarak yorumladığı efsanesidir. Bunun Hristiyan öğretiye aykırı olduğunu kabul eder. Ama Celile'de olup bitenler insan soyunun kadim bilgeliğinin yerine geçemeyecektir. Istırabın nedeni irade yoğunluğudur. Ne kadar az irade kullanırsak o kadar az ıstırap çekeriz. Nihayet burada belli türden bir bilgi olmak koşuluyla bilginin yararlı olduğu ortaya çıkar. Bir kişi ile başka bir kişi arasındaki ayrım fenomen dünyasının parçasıdır ve dünya doğru bir biçimde görüldüğünde ortadan kalkar. İyi insan için maya, yanılsama, peçesi saydamlaşmıştır. Bütün şeylerin bir olduğunu, kendisiyle başka bir arasındaki ayrımın yalnızca görünürde olduğunu görür. Her zaman duygudaşlıkla ve başkalarının acıyla ilişkili olan sevgiyle bu içgörüye ulaşır. Maya peçesi kalkınca bir insanın bütün dünyasının ıstırabını yüklenir. İyi insan da bütünün bilgisi tüm istemi sakinleştirir. İradesi yaşamdan uzaklaşır ve kendi doğasını inkar eder. İçinde bir doğa dehşeti doğar. Kendi fenomenal varoluşu bunun bir ifadesidir. Sefalet dolu olduğu kabul edilen dünyanın çekirdeği ve iç doğasıdır. Böylece Schopenhauer en azından pratik olarak çileci mistisizmle tam bir anlaşmaya varır.
Eckhart ve Angelus Silesius Yeni Ahit'ten daha iyidir. Ortodoks Hristiyanlıkta bazı iyi şeyler vardır. En başta da Saint Augustinus'un ve Luther'in kaba Pelagusçuluğuna karşı vaaz ettiği ilk günah öğretisi vardır. Ama İncil metafizik bakımından son derece eksiktir. Budizm diyor Schopenhauer, en yüce dindir. Etik öğretileri iğrenç İslam öğretisinin egemen olduğu yerler hariç bütün Asya'da geleneksel öğretidir. İyi insan eksiksiz iffeti, gönüllü yoksulluğu, oruç tutmayı ve kendi kendine eziyet etmeyi uygulayacaktır. Ama bunu batılı mistiklerin yaptığı gibi Tanrı'yla uyuma ulaşmak için yapmaz. Böyle bir olumlu iyi aramaz. Aranan iyi tamamen ve bütünüyle olumsuzdur. Tüm erdemin ve kutsallığın arkasında onların nihai amacı olarak ayırt ettiğimiz ve çocukların karanlıktan korkar gibi korktuğumuz o karanlık hiçlik izlenimini kafamızdan atmalıyız. Hatta Hindistanlıların yaptığı gibi Brahman'da geri emilim ya da Budistlerin Nirvanası gibi anlamsız sözcüklerle ve mitlerle o izlenimden kaçınmamalıyız. İradenin tamamen ilgasından sonra geride kalan şeyin hala iradeyle dolu olanlar için hiçlik olduğunu özgürce kabul ederiz. Ama öte yandan iradenin dönüp kendini inkar ettiği kişiler için güneşleriyle ve samanyoluyla gerçek olan dünyamız hiçliktir. Burada başka insanların görmediği bir şeyi Aziz'in gördüğüne ilişkin muğlak bir öneri vardır. Ama bunun ne olduğuna ilişkin hiçbir yerde bir ima yoktur ve önerinin salt retorik olduğunu düşünüyorum. Dünya ve dünyanın bütün fenomenleri, diyor Schopenhauer, yalnızca iradenin nesnelleşmesidir. İradenin teslim olmasıyla birlikte. Bütün bu fenomenler de ortadan kalkar. Dünyanın var olduğu ve var olma aracı nesnelliğin bütün düzeylerinde amaçsız ve kesintisiz sürekli gerilim ve çaba, sıralamada birbirini izleyen türlü türlü biçimler, iradenin bütün tezahürü ve son olarak bu tezahürün evrensel biçimleri, uzam ve zaman, son temel biçimi, özne ve nesne, hepsi ortadan kalkar. İrade yok, idea yok, dünya yok. Önümüzde kesinlikle yalnızca hiçlik vardır. Bunu ancak şöyle yorumlayabiliriz. Aziz'in amacı hiçbir zaman açıkça açıklanmayan bir nedenden ötürü intiharla ulaşılmayan yokluğa olabildiğince yaklaşmaktır. Bir azizin daima sarhoş birine tercih edilmesinin nedenini anlamak çok kolay değildir. Schopenhauer herhalde ayık anların çok sık olmasının kaçınılmaz olduğunu düşünüyordu. Schopenhauer'in vazgeçme müjdesi çok tutarlı ve çok içten değildir. Başvurduğu mistikler tefekküre inanırdı. Şad eden görüde en köklü bilgi türüne ulaşılırdı ve bu tür bilgi üstün iyiydi. Parmenides'ten itibaren görünüşün yanıltıcı bilgisi tamamen farklı türden bir şeyle değil, başka tür bir bilgiyle karşılaştırıldı. Hristiyanlık, Tanrı bilgisinde öncesiz sonrasız yaşamımızın durduğunu öğretir. Ama Schopenhauer'de bunların hiçbiri yoktur. Schopenhauer'e göre genellikle bilgi yerine geçen şeyler Maya dünyasına aittir. Ama peçeyi yırtınca Tanrı'yı değil, yarattıklarına işkence için durmadan ıstırap ağları örmekle meşgul, kadiri mutlak kötü irade şeytanı görürüz. Şeytani görüyle irkilen bilge ileri diye haykırıp yokluğa sığınmaya çalışır. Mistiklerin bu mitolojiye inandığını iddia etmek onlara hakarettir.
Bilginin tam yokluğa ulaşmadan değerli bir yaşam yaşayabileceği önerisini Schopenhauer'in kötümserliğiyle uzaklaştırmak olanaklı değildir. Bilge var olduğu sürece kötü olan iradeyi alıkoyduğu için vardır. İradesini zayıflatarak kötülüğün miktarını azaltabilir ama asla olumlu bir iyi edinmez. Schopenhauer'ın yaşamına bakıp karar verirsek öğreti içten de değildir. Sürekli iyi bir restoranda güzel yemek yerdi. Bir yığın tutkulu olmayan duygusal gönül ilişkisi oldu. Aşırı kavgacı biriydi ve açgözlüydü. Bir keresinde dairesinin kapısının dışında bir arkadaşıyla konuşan yaşlı bir dikişçi kadına canı sıkıldı. Merdivenlerden aşağı atıp kadının kalıcı sakatlanmasına neden oldu. Kadın yaşadığı sürece kendisine her üç ayda bir on beş taler ödemeye Schopenhauer'u mecbur eden bir mahkeme kararı çıkarttı. Kadın yirmi yıl sonra ölünce hesap defterine Obit anus, abit onus yazdı. Yaşlı kadın ölür, yük biter. Schopenhauer'ın yaşamında hayvan sevgisi dışında erdem kanıtları bulmak zordur. Hayvan sevgisini de bilim yararına diri kesime itiraz edecek noktaya kadar götürdü. Bunun dışında her bakımdan tamamen bencildi. Çileciliğin ve tevekkülün erdemine derinden inanan bir kişinin inançlarını pratikte somutlaştırmaya hiç kalkışmamış olmasına inanmak zordur. Tarihsel olarak Schopenhauer'la ilgili iki şey önemlidir. Kötümserliği ve iradenin bilgiden üstün olduğu öğretisi. Kötümserliği insanların her kötülüğün mazur gösterilebildiğine ve bu şekilde bir panzehir olarak yararlı olduğuna kendilerini ikna etmek zorunda kalmadan felsefeye ısınmalarını olanaklı kıldı. Bilimsel bir bakış açıdan benzer şekilde kötümserliği ve iyimserliği itiraz edilebilir. İyimserlik evrenin bizi memnun etmek için, kötümserlik canımızı sıkmak için var olduğunu varsayar ya da kanıtlamaya kalkışır. Bilimsel olarak şu ya da bu şekilde evrenin bizimle ilgilendiğini gösteren hiçbir kanıt yoktur. İyimserliğe ya da kötümserliğe inanç bir akıl meselesi değil, mizaç meselesidir. Ama iyimser mizaç batılı filozoflar arasında daha yaygın olmuştur. Bu nedenle karşı tarafın bir temsilcisinin aksi takdirde gözden kaçacak düşüncelerini öne çıkarmada yararlı olması olasıdır. Kötümserlikten daha önemlisi iradenin önceliği öğretisiydi. Açıktır ki bu öğreti kötümserlikle zorunlu bir mantıksal bağlantısı yoktur ve Schopenhauer'dan sonra bu öğretiyi savunanlar onda iyimserliğin temelini buldu. İradenin üstün olduğu öğretisi şu ya da bu biçimde birçok modern filozofça en başta Nietzsche, Bergson, James ve Dewey tarafından savunuldu. Dahası profesyonel felsefeci çevresi dışında rağbet gördü. İrade yükseldiği oranda bilgi aşağı indi. Sanırım bu çağımızda felsefenin ruh halinde meydana gelen en dikkate değer değişimdir. Bu değişimi Rousseau ve Kant hazırladı. Ama bütün saflığıyla ilk ilan eden Schopenhauer oldu. Bu nedenle tutarsızlığa ve belli bir sığlığa rağmen Schopenhauer'ın felsefesi tarihsel gelişimde bir evre olarak epeyce önemlidir.